Avrupa Konseyi üyesi ülkeler artan göç dalgaları karşısında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin nasıl yorumlanması gerektiğini yeniden tartışıyor. Strasbourg'da Adalet Bakanları toplantısına öncülük eden Konsey Genel Sekreterliği, konvansiyonun özgürlük ve güvenlik arasındaki dengeyi koruyarak güçlü kalması gerektiğini vurguladı. 9 Avrupa ülkesinin ortak açıklamasında İnsan Hakları Mahkemesi'nin devletlerin göç politikalarında hareket alanını fazlasıyla daralttığını savunmuştu. İngiltere'de ise sözleşmeden tamamen ayrılma tartışmaları sürüyor. Avrupa Birliği Ticaret Odası, Çin parasının avro karşısında %40'a varan değer kaybının Çinli ihracatçılara haksız bir mali avantaj sağladığını açıkladı. Ticaret Odası bu durumun dolaylı bir sübvansiyon olduğunu ve Avrupa sanayisini zor durumda bıraktığını belirtti. Oda, Çin'in değer kazanmasının hem Çin'in hem de küresel ticaretin yararına olacağını söyledi. Fransa ise dengesizliğin devam etmesi halinde Avrupa'nın Çin ürünlerine gümrük vergisi getirebileceği uyarısında bulunuyor. Frontex ve Europol'ün ortak yürüttüğü Pirates 3 operasyonunda Avrupa'nın sınırlarında büyük kaçakçılık ağlarına darbe vuruldu. Ekim ayında gerçekleştirilen operasyonlarda 420 binden fazla sahte ürün, 17,5 milyon kaçak sigara ve 1,1 milyon avro kayıt dışı nakit ele geçirildi. Operasyonlarda 64 yasa dışı sınır geçişi tespit edilirken çok sayıda sahte kimlik, uyuşturucu madde ve silah da bulundu. Frontex, Avrupa Birlik olduğunda organize suç şebekelerine gözdağı verir açıklaması yaptı. Almanya, Yunanistan ve İtalya ülkelerinde kayıtlı göçmenlerin geri kabulü konusunda anlaşmaya vardı. Brüksel'de yapılan Avrupa Birliği İçişleri Bakanları Zirvesi'nde sağlanan mutabakata göre Almanya'da bulunan ancak daha önce Yunanistan veya İtalya'da sığınma başvurusu yapmış mülteciler 2026 yılında Haziran ayından itibaren bu ülkelere geri gönderilebilecek. Yeni düzenlemeyle Almanya dayanışma muafiyeti kapsamında Avrupa Birliği'nin sığınmacı paylaşım mekanizmasından geçici olarak çıkarılacak. Anlaşmanın Avrupa iltica sisteminde normalleşme sürecine giden önemli bir adım olduğu belirtiliyor.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, bazı şehirlerin artık Almanya'ya ait görünmediği yönündeki sözleri nedeniyle tepki toplamıştı. Merz, kelime seçimindeki hatası için özür dileyerek kasıtlı bir dışlama yoktu, dedi. Açıklamasının yanlış anlaşılmalara yol açtığını belirten Merz, göçmen kökenli toplulukların Alman toplumunun önemli bir parçası olduğunu vurguladı. CDU lideri bundan sonra siyasi söylemlerinde daha dikkatli olacağını söyledi. Ayrıca Merz, AB'de kabul edilen yeni ortak iltica politikasıyla birlikte iç sınır kontrollerinin kaldırılabileceğini açıkladı. Yeni düzenleme iltica işlemlerinin Avrupa'nın dış sınırlarında yapılmasını öngörüyor.